Dokunulmazlık oyunumuz var önümüzde. Odaklanmamız gereken en önemli şey bence bu. E, tartışmaları vesaire her şeyi bir geride bırakıp nasıl e, konuşurken takım arkadaşı olarak tartıştık. Aynı şekilde takım olarak da yine orada performansımızı göstermemiz gerektiğini düşünüyorum.
Bugün yararız ya.
Senden full destek bekliyorum.
Sakatlık oyunum var ya amına. Ben sonuna kadar destek.
Kızlara da full destek var. Onlar birbirlerine bu kadar hızlı düşeceklerini yani bekliyordum da bu
Bir de evet.
Tamam.
kadar hızlı beklemiyordum.
Bir, bir girişme bir şeyler oldu.
Kimse düşmesin yani. Hani bir şey konuşalım.
Abi herkes dokunulmazlığın anlamını bilecek. Oraya gidip hırsını parkurdan
Aynen öyle.
Ya bunu bunu en başından beri konuşuyorduk.
çıkaracak, rakipten çıkaracak yani.
İki ay önce de konuşuyorduk. Yani birbirini burada sevmek zorunda değilsin. Birbirinle yani kavga edersin, tartışırsın ama maça çıktığında, oyuna çıktığında herkes yüzde yüzünü verip takım olacak yani.
Ama saygı duymak zorundasın.
Aynen.
Market oyununda yaptığımız gibi.
Yaparlar bunu. Yani.
Yani.
Takım içinde huzursuzluk bu yaratacak mı yaratmayacak mı göreceğiz. Sonuçta kişilerin kişilerle sorunu bunu, bu zamana kadar çokça oldu. Ama biz bunları bir şekilde aştık. Oyuna çıktığında, çıktığımızda takım olmayı bildik. Bu çok önemli çünkü burada sorunlar elbet oluyor, elbet yaşanıyor. Ama bunları sahaya yansıtırsak e, hepimizin zararına oluyor. O yüzden e, biz yine oyunumuza odaklanmalıyız, işimize odaklanmalıyız. E, dokunulmazlığa çıktığımızda da bunları bir kenara koyabilmeliyiz. Yoksa e, hepimiz bundan zarar görürüz.